Eimme-i erba sahabeden ve Mehdi'den sonra en eftallerdir denilir.
Efendim burada sahabe Mehdi'den sonra diyor ya efendim. Bazı arkadaşlar e, Mehdi'nin sahabe efendilerimizle aynı seviyede olduğunu iddia ediyorlar. Bu yanlış.
Yanlış. Allah'ın Resulünü görüp sohbetinde bulunmayan sahabe olmaz. Sahabe olmayan da hiçbir zaman sahabeye yetişemez. Kim olursa olsun.
Mehdi de büyüktür'ü nasıl anlamalıyız o zaman efendim? Hadisatını mı anlamalıyız?
Anlamak mecburiyeti yok büyüklüğünü. İslam'a yaptığı hizmet için ona tabi olacağız. İslam'a hizmet ettiği için peşinen bu büyüktür deyip tabi olmamız diye bir şey yok. O yapacağı hizmetlerde İslam'a hizmet edecek. Biz de hakperest bir Müslüman olarak ona tabi olacağız. Tabiiyet olacak. Yani peşinen ben Mehdi'yim, gelin tabi olun diye bir şey yok. Zaten Mehdi'yim diyen Mehdi değildir. Bu açık bir şey. Onun için biz onun faziletine, yaptığı hizmetlere bakıp onun arkasından gideriz. Nitekim bugünkü başkan da öyle görünüyor. Yani güzel işler yapıyor İslam hesabına. Onun için onu tasvip ediyoruz, destekliyoruz. Öbür zat hakiki Mehdi radıyallahu anh da daha hoş işler yapacak tabii. Şanına layık işler yapacak. Biz de tabi olacağız. Evet.
Efendim bir sual edebilir miyim?
Buyur.
Mehdi Aleyhisselam vazifesine başlamadan önce ona biat edenler olacak mı efendim?
Bilmiyor ki neye biat etsin. Bir gıyabi biat olur. Biz gıyabi biat sahibiyiz değil mi?
Evet.
Onun gibi. Kimse o. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessiline biat ediyoruz. Belli mi kimdir? Belli değil. Biatımız sahih mi? Sahih. Onun gibi olur yani. Hazreti Mehdi en sonunda kendisini ilan eder. Yani vefatına yakın bir zamanda kendisini ilan eder. Onun e, Mehdi olduğunu ancak çevresindeki e, ehli iman, uyanık insanlar bilirler. O kendisi zaten kabul etmez ben Mehdi'yim diye. Evli, Evliyaullah'tan bizzattır yani, ümmeti Muhammed'den bir insan. Ama güzel işler yapacak, güzel muvaffakiyetler, fütuhatlar meydana gelecek. Biz nuru iman ile biliriz ki o zat odur.
Ama kendisi kendini ilan etmedikçe ona Mehdi diye biat etmek yanlış bir şey olur. Yani şartları zorlamak olur. Kendisi ilan ettikten sonra gıyabi biatımızı vicahiye çeviririz. Değil mi? Evet.